Merhaba, bugün Kamil Nizam Bigalı'nın Biga gazetelerinde yayınlanmış bazı haberleriyle ilgili bir program yapmak istiyorum. Kamil Nizam Bigalı'yı birçok kişi bilir ama bir hatırlatayım. Biga'da görev yapmış, Bigalı bir öğretmendir ve derleme çalışmalarıyla meşhurdur. Özellikle Çemberimde Gül Oya unutulmaz izler bırakan bir eserdir. Onun derlediği bir eserdir. Kamil Nizam Bigalı'nın 1950'li, 60'lı, 70'li ve 80'li yıllarda, hatta 90'lı yıllarda başlarında sadece şeyde yayınlanmış, Biga gazetelerinde yayınlanmış birçok şiiri, yazısı ve haberi var. Bunların tamamını yapmak biraz zor olacak diye tek programa sığmayacağı için parça parça zaman zaman yapacağım. Bugün 1950'li yıllar boyunca yayınlanmış olan Demokrat Biga gazetesinde yer alan yazı, şiir ve haberlerini anlatmak istiyorum. 1958 çoğunluğu, küçük bir kısmı 1959, bir tanesi de 1960 yılında yayınlanmış bazı haber, şiir ve yazıları var Demokrat Biga'da. Demokrat Biga 1950'li yıllar boyunca Türkiye'nin birçok yerinde yayınlanmış Demokrat en ön adlı gazetelerden biri. Demokrat Parti'ye yakın gazeteler Demokrat başlığıyla çıkmış. İşte Demokrat Biga, Demokrat Bandırma, Demokrat Balıkesir gibi. <clears throat> Türkiye'nin birçok yerinde benzerleri yayınlanmış. Şeyle ilgili, Kamil Nizam Bigalı ile ilgili haberlerin yanında ilgimi çeken bazı o haberlerden birkaç tanesini de o gün o gazetede yayınlanmış birkaç tanesini de anlatmak istiyorum. Bu da o dönemin ruhuyla ilgili, o dönemin Biga'sıyla ilgili fikir verecektir. Yani paylaşım sadece Kamil Nizam Bigalı'yla sınırlı kalmayacak. Oldukça enteresan haberler göreceğiz hep beraber. Rastladığım ilk gazete şu anda açıldı. 13 Mayıs 1958 tarihli Demokrat Biga gazetesi.
İşte lastik dağıtımıyla ilgili, valinin Biga'ya gelişiyle ilgili bir haber var. Enver Arıtekin'in bir ziraat takvimi var. Bir reklam var. Nadir Kızılok'la ilgili bir reklam daha var. Genel bir sıcaklar bastırdı diye bir haber var ve Vatanım adlı Kamil Nizam Bigalı şiirini görüyoruz. İsteyenler videoyu dondurup bu kısmı okuyabilirler. Bir diğer gazeteye geçmek istiyorum. Birkaç gün sonra yayınlanmış 22 Mayıs 1958 tarihli Demokrat Biga gazetesinde de yine Kamil Nizam Bigalı'nın şurada gördüğünüz Yılan adlı şiiri var. Bu şiirler çok bol. Diğer gazetelere de tek tek baktığımızda göreceğiz. Özellikle Biga Birlik Gazetesi Kamil Nizam Bey'in en çok eserinin yayınlandığı gazetedir. Orada birçoğunu göreceğiz. 31 Mayıs 1958 tarihli bu gazetede de Kamil Nizam Bey'in Biga öğretmenlerinin Gelibolu Yarımadası ve Truva Gezisi başlıklı bir yazısı var. Şunu bir kere daha açayım çünkü bozuldu görüntü. Evet, maalesef düzelmedi. Şuradan bir küçük büyütme yapacağız ve belki de evet bu şekilde görebiliyoruz. Bigalı öğretmenlerin Gelibolu Yarımadası ve Truva Gezisi bir devammış. Ancak bir önceki sayıyı ben bulamadığım için onu koyamadım. Burada başlangıçta zaten bu gezinin Biga'dan herhalde nasıl yola çıkıldığına dair bir şey vardı. Burada da yolculuk anlatılıyor. Bir sonraki gazeteyi de açıyorum. Yine aynı konudaki yazısı var. Truva gezisi. Şöyle bir tık büyütelim. Belki daha rahat görebiliriz. Evet.
Süleyman Paşa Türbesi'ne gitmişler. Süleyman Paşa Türbesi'nde gördükleri, yaşadıkları ve Namık Kemal'in mezarı hakkında da bir şeyler yazmış. Burada bir reklam var. Madeni yağ dağıtımı ile ilgili haber var. Bunu da geçtikten sonra devam ediyoruz. 9 Haziran 1958 tarihli gazetede ise Kamil Nizam Bey'in Kıbrıs'a Selam adlı bir şiiri var. O günlerde Kıbrıs duyarlılığının yükseldiği, sorunların arttığı günler olduğu için bu şiir yazılmış. Şurada gördüğünüz haber de zaten o dönemde İstanbul'da yaşanan bir mitingin haberi. 300 bin kişinin katıldığı bir miting yapılmış. Evet, şu şekilde bırakayım. İsteyenler videoyu durdurup okuyabilirler. Şu kısma geldiğimizde ise ilginç bir şey var. Kulüp portreleri başlığıyla Nadir Kızılok Bey'in yazdığı bir manzume var. Her bir kişi için kafiyeli birer dörtlük yazmış. Bir Delibaş soyadlı avukat, Fuat Özpay adlı bir hakim bu şekilde diyor. Mesela avukat Refet Sezgin, benden kalmaz, kalamaz bezgin. O manalı yüzüne bazen ifade ezgin. Cahit Oğuz için, Orman Müdürü Antekin için, Enver Bey herhalde. Onun muhabiri, yardımcısı muavini İsmet Dinç için ve muhasebeci Orhan Bey için küçük birer dörtlük yazmış. Evet, buna devam ediyoruz. Bir sonraki gazetemiz 10 Haziran 1958'den. Nadir Bey burada dörtlüklerine devam ediyor. Panayır'da yaşanan bir hırsızlık haberi var. Yine kısaca zaten çok birkaç satırdan oluşan bir şey yazmışlar. Muhtemelen buraya gelen şu ilan dolayısıyla O yazı kısa kalmış. Yine bir kumar oynatılmasıyla ilgili Panayır'da bir haber var. İşte burada da Ayhan Hoca ile ilgili mesela bir dörtlük var. Matematikçi Ayhan, bakışlarım pek yaman, uğrarsan hazırlarım bir aşk mektubu hemen demiş Nadir Kızılok Bey. Kamil Nizam Bey'in de yazısı Namık Kemal'in kabri başında bir süre kaldıktan sonra Arıburnu'na hareketle tamamlanıyor. <clears throat> 11 Haziran bir gün sonra yayınlanan gazetede Nadir Bey'in kulüp portreleri devam ediyor. Kamil Bey'in de yine Gelibolu Yarımadası gezisi sürüyor. Muhtemelen o sırada Kamil Bey dernek başkanı olabilir. Çünkü bir başka gazetede o dönemde dernek başkanlığına seçildiğini okumuştum. Burada Maydos'a girmeden önce vasıtanın dolambaçlı yollardan ağır ağır ilerleyerek devam ettiği yolculuk tasvir edilmiş. O dönemleri tabii 1970'li yıllarda da belki 80'lerin ilk zamanlarında da Çanakkale Savaş alanları da gidenler bilir. O savaşın, yani 1915 yılında yaşanmış olan savaşın izlerini hissedecek biçimde bir arazi yapısı vardı. Yani o siperler görülebiliyordu. Yıkık dökük. Hatta insan kemikleri çıkıyordu küçük bir yağmurdan sonra. Bomba izleri fark ediliyordu. Oldukça bakımsız olduğunu söyleyebilirim o dönem için. Ama şöyle bir avantajı da vardı. Gerçekten savaştan sonraki durumu açık bir şekilde görebiliyordunuz. Kamil Bey'in yazılarında da o durum anlatılıyor zaten. Didik didik olmuş arazi vesaire diyor. Bir gün sonra 12 Haziran tarihli gazetede yine o Gezi ile ilgili, Gelibolu Yarımadası ve Truva gezisi ile ilgili yazı devam ediyor. Az önce söylediğim konu burada da anlatılıyor. O meşhur Arıburnu'na gelmiştik. Artık hiç kimsenin izahatına lüzum yoktu. Arazi delik deşikti. Muharebenin kalıntıları bize savaşın dehşeti hakkında geniş bir fikir verebiliyordu. İşte bu satırları yazan kişi 1958 yılında savaşın izlerinin hala açık bir şekilde görülebildiğini gösteriyor. Kulüp portreleri devam ediyor. İcracı Mustafa, Şekerci Öztekin, Öğretmen Çetin, bir Emin Bey var, Hüseyin Meriç, Nebioğlu, belki Abdullah Nebioğlu olabilir, Abdullah Şengül, Sezai Suda, Hasan Sever, Mahir Uzel hakkında küçük dörtlükler yine bu sayıda da devam etmiş. Bir başka gazete açıyorum. 18 Haziran tarihli. Evet, kasabanın su borularının sorunları ile ilgili bir haber. Ekmeklerle ilgili bir haber. Yanında burada gördüğünüz gibi Kamil Nizam Bey'in Gelibolu Yarımadası gezisiyle ilgili yazısı da sürüyor. Öğle yemeğini Conkbayırı'nda yedikten sonra sessizlik içinde oradan ayrılarak abideleri ziyarete gitmişler. Orada hissettiklerini ayrıntılı bir şekilde anlatmış. Akşam üzeri olduktan sonra da Çanakkale'ye Kilitbahir'den hareket etmişler. Burada bir sonraki gazeteyi açtığımızda da 19 Haziran bir gün sonraki tarih bir gazete var. Burada Kemer ve Değirmencik arasındaki yol yapımı ile ilgili, meyve sebzede istikrarsızlıkla ilgili bir haber var. Yine burada Truva, Gelibolu Yarımadası ve Truva gezisi yazısı devam ediyor. Kafile o akşam geceyi Çanakkale'de geçirmiş. 30 kilometre uzaktaki Truva harabelerine de ertesi sabah hareket etmişler. Bu yazının sonunda Truva'ya ulaştıklarını görüyoruz. Bakalım bir sonraki gün neler yazmış. Biga Kültür Derneği'nin bir İngilizce kursu haberi var burada. Ücretsiz bir kurs. 21 Haziran Cumartesi gününden itibaren başlayacağı haberi veriliyor. <clears throat> 20 Haziran'da, yani bir gün sonra yayınlanan yazıda da Biga Devlet Hastanesi ile ilgili bir yazı var. Yunanistan ile ilgili, yine Kıbrıs meselesiyle ilgili bir yazı var. Burada Milli Mücadele ve Kurtuluş Savaşı döneminde yaşananlar özetleniyor. İşte Kültür Derneği'nin İngilizce kursunun haberi tekrar verilmiş. Çanakkale Ağır Ceza Reisi Ekrem Güven tarihi belge hakkında izahat vermek lütfunda bulunmuş. Ancak neler anlatıldığı ya da orada neler öğrenildiğine dair bir bilgi maalesef yok. Müzenin hatıra defterine Biga öğretmenleri adına birkaç satır yazı yazdıktan sonra Çanakkale'ye geçilmiş. 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı izlenmiş. Öğle vakti aynı otobüsle dağ başını duman almış marşı ile Biga'ya hareket edilmiş. Şimdi birkaç gazete kaldı. Onlara da bakalım. Evet, bu da 11 Şubat 1959 tarihli gazete. Burada bir deve güreşi haberi, Biga Gençliğin Çanakkale Genç Karması'nı 4-0 yenmesiyle ilgili bir haber. Kamil Nizam Bey'in küçük bir dörtlüğü.
var. Şu cihana ömrünü canını versen bile namert eder kahrını kadrini bile bile. Umarken sevgi hürmet bulsan da acı elem, gam çekme hayattır bu, böyle geçer bu alem. Bir dosta ithaf olarak yazılmış ve bu akşam İkizler Sineması'nda Katil adlı filmin oynayacağı belirtilmiş. Evet, son 3 gazeteye bakalım. 18 Mart tarihli Demokrat Biga gazetesinde Zafer hakkında bir yazı var ve aynı zamanda Kamil Nizam Bey'in Çanakkale Zaferi hakkında yazmış olduğu bir şiir görülüyor. Daima kırmızıdır bu mübarek topraklar, pembe açar çiçekler, al benlidir yapraklar. Suları al rengiyle daima mahzun akar, şanlı Çanakkale'min her yanı şehit kokar. Böyle bitmiş bir şiir. Evet. 1 Ekim 1959 tarihli gazetede kaymakamın ilkokulları gezdiğine dair bir haberin yanında Demokrat Parti ve CHP hakkında iki tane yazı görüyorum. Havaların soğuduğunu belirten bir yazı. O dönem oldukça ünlü bir Fethi Sevilmiş adlı Biga müftüsünün yazı serisi başlamıştı. Onu görüyorum ve Kamil Nizam Bey'in bir doktor için yazmış olduğu şiir görülüyor. Kamil Nizam Bey bir apandist ameliyatı oluyor 50'li yıllarda. Belki de onunla ilgilidir. Evet, son gazetemiz 22 Haziran 1960 tarihli, yani yaklaşık 27 Mayıs darbesinden bir ay sonra yayınlanmış. Zaten çok uzun olmayan bir süre sonra bu gazete kapanıyor. Sanırım Ağustos'ta olması lazım. Emin değilim şimdi ama o sıralarda.
Burada Kamil Nizam Bey'in herhangi bir şiiri yok, bir yazısı da yok ama bir habere konu olmuş. Hazineye teberru kampanyası Biga'da da açıldı. Geçen sayıdan devam ve bağışta bulunanların isimleri var. Bu isimler arasında yüzük bağışlayanlardan biri olarak şurada Kamil Nizam Bey, öğretmen Kamil Nizam Bey'in ismi geçiyor. Bu teberru kampanyası, hazineye teberru kampanyası yaşayanlar bilir, yaşamayanlar da belki yaşayanlardan duymuştur. Ama <clears throat> darbeden sonra Milli Birlik Komitesi hazinenin boşaltıldığını iddia ederek bir yardım kampanyası düzenlemişti. Birçok kişi alyanslarını verdiği için aslında genellikle alyanslarla, evlilik alyanslarıyla simgeleşmiş bir kampanyadır bu. O kampanyada bu gazetede olduğu gibi diğer gazetelerde de o kampanyaya yardım edenlerin, kampanyaya alyanslarını, yüzüklerini, ata liralarını vesairelerini verenlerin isimleri tek tek yayınlanmıştı. Kamil Nizam Bey ile ilgili Biga Demokrat, daha doğrusu Demokrat Biga gazetesinde yayınlananlar bunlardan ibaret. Belki bir süre sonra diğer gazetelerde de yayınlanan haberleri, şiirleri ve yazılarını ele alırız. Görüşmek dileğiyle, iyi günler.